Arkadaşlar merhaba. Bugün abim Saints Row 2'de gezerken kanalizasyon bulmuş. Abiciğim bak, teşurdaki şeyi görüyor musun? Onu alman lazım. O çok özel. Kanalizasyon da bir video çekiyorum. Şu an kanalizasyonun suları kirli. Evet arkadaşlar, oyunu yüklemek için Steam'a Saints Row 2 yazınız ve oyunu oynayınız. Ve bay bay. Abim sandalyeyi alıp dövdü. Her yere vuruyor.